Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet ve bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta Build A Boat for Treasure yani gemi yapma oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Ve bugün yanımda patates kızartması var. Evet, gördüğünüz gibi minik tatlı bir patates kızartması var. Kendisi Fatih, buradan selamlar arkadaşlar. Çok güzel bir patates kızartmasına dönüştü şu anda. <laughs> Bayağı iyi. Aa, bana kim istek atıyor? Niye istek atıyorsunuz lan bana? Dur şu istekleri kapatayım arkadaşlar. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyin. Videonun ortasında veya sonlarında gizli bir kod paylaşacağım ve kodu bulan ilk 3 kişiye Robux hediye edeceğim arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu arada da evet, bu patatesin babası var arkadaşlar, o da burada. Ama bu Roblox patatesi değil, bu SK patatesi. Çıtır çıtır enfes patatesleriyle sizlerle beraber arkadaşlar. Bu arada evet, patates firması varsa sponsor olabilirsiniz. Kesinlikle reklamınızı yaparım. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi çok mükemmel dev bir patates kutusu arkadaşlar. Tamı tamına 50 kuruş. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi gerçekten çok mükemmel bir patates kızartması ve bugün bu patates kızartmasıyla sona gideceğiz. İşte bu. Evet, baya mükemmel bir patates kızartması ve burada bunu yapan kişiler var. Fatih kanka zaten bir zahmet, Fatih'in kendisi o zaten. Batu ve The Darkness War isimli kişiler yardım etmiş. Elinize sağlık şimdiden. Evet, şöyle bir inceleyelim isterseniz. Evet arkadaşlar, bu mükemmel bir patates kızartması arkadaşlar. İki ellerinde saldırmak için bekleyen mükemmel savaşçı patates kızartmaları var ve içinde çıtır mı çıtır, enfes mi enfes patates kızartmaları var ama ketçap eksik. Ketçabı siz alacaksınız. Ketçap yok, tamam mı? <laughs> Evet, şimdi ketçabım, pardon, patates kızartmamızın içine girelim arkadaşlar. Evet, şu anda kutumuzun içindeyiz arkadaşlar. Lan dur lan, nasıl çıktım? Dur, gir içine. Gir. Ben niye giremiyorum? Ha neyse. Hazır buradayken şey yapalım. Şöyle. Ya bak gene dışarı çıktım. Neyse, oyunun sesini kısıp grafikleri fulleyeceğim. Ha tamamdır. Lütfen tekrar şu portala girme. Evet arkadaşlar, patates kızartmamızın kutusunun içinde mükemmel konforlu koltuklarımız var. Siz de SK patatesleri alarak bu enfes konforu yakalayabilirsiniz. Evet, burada mükemmel koltuklarımız var arkadaşlar ve burada gördüğünüz gibi patates kızartmamızı kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Buradaki komuta merkezinizden siz de kendi patates kızartmanızla hareket edebilir ve onu kontrol edebilirsiniz. Hadi bakalım. Evet, şimdi sona doğru bir gidelim bakalım. Sağlamlık testi yapacağız ve bakalım ne kadar dayanıklı. Evet, şu an kontrol edebiliyorumdur umarım. Evet arkadaşlar, hazırsanız başlıyoruz. 3, 2, 1 ve launch diyoruz ve Allahu Ekber. Allahu Ekber. Evet, şu anda gidiyoruz arkadaşlar. Patates kızartmamız yola çıktı. Acaba jeti var mı? Bir denesem mi? Aa, galiba jeti yok. Aa, jeti varmış, tamam. Dur, jeti varmış. Dur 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 dur. Fail olduk. Jeti kapayın. Dur. Ha tamamdır, dur. Hop, şöyle bir gidelim bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Uçan patates kızartması. Evet, patates kızartmalarımız ayrıca uçabiliyor. Siz de SK'nın patates kızartmalarından satın alın ve eğlencenin tadına varın. Eğlencenin tadı mı? Neyse, evet, eğlenceli. Evet, aynı zamanda patates kızartmalarımız eğlenceli arkadaşlar. <laughs> Evet, şöyle sona doğru bir gidelim arkadaşlar. Oyunun sesi çok mu kısık ya? Bana normalden daha kısık geldi oyunun sesi, biliyor musunuz? Neyse, oyunun sesini biraz açacağım o yüzden. Niye bu kadar kısık bu?
Oh, evet, sesini açtım. Şöyle bir gidelim bakalım. Evet, şu anda saatli haritadayız ve patates kızartmamız gerçekten çok sağlam da arkamızdan niye tabela geliyor? Arkamızdan bir tabela bizi takip ediyordu az önce. Neyse. Evet, patates kızartmalarımız tam gaz ilerliyor arkadaşlar ve gerçekten neredeyse hiç kırılmayacak bence arkadaşlar. İçeride de yavru patates kızartmasını burada görebilirsiniz. Oturuyor kendisi. Allah dur dur, enstrümanlara çarptık, dur lan. Bak bunu tekrar söylüyorum. Burada niye gitar yok? Bir gitarist olarak yani sizi yargılıyorum. Burada niye gitar yok? Ben bir gitarist olarak yani hiç yakıştıramadım. Buraya keşke bir gitar koysaydınız. Bakın piyano var, keman var, yani bateri var, bir trompet var ama gitar yok. Buraya niye gitar koymamışlar? Neyse, Allah dur. Patates kızartmamız kafasını çarptı arkadaşlar. Bir dakika. Heh, tamamdır, kendimize geldik, güzel. Devam devam devam. Sıkı Allah. Evet arkadaşlar, patates kızartmalarımız bildiğiniz gibi çıtır çıtır olduğu için gördüğünüz gibi sol kolumuzdaki çıtırdayarak kırıldı arkadaşlar. <laughs> Öyle bir zayıf yönü var arkadaşlar ama bak gene kafasını çarptı. Ha, tamam, sıkıntı yok, güzel. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz, güzel, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, jetimiz bitti. O yüzden artık patates kızartmasının takla gücünü göreceksiniz. Evet, şu anda patates kızartmamızın takla gücüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, patates kızartmalarımız çıtırdayarak takla atıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi ve gerçekten son model üst kalite bir patates kızartması arkadaşlar. Gerçekten yani böyle bir patates kızartmasını başka yerde bulamazsınız derken patates kızartmamız iyi, az daha boyanıyordu. Boyadan kurtardık patates kızartmasını. Durun. Dur dur, boyanmayalım, boyanmayalım. Hayır, patates kızartmalarımız sarı olmasın abi, istemiyorum. Hayır hayır, boyanmak istemiyorum. Boya istemiyorum, hayır. Evet, patates kızartmamızın kutusu mavi oldu şu an arkadaşlar. Mavi oldu şu anda. Firmamız özel. <laughs> Allah, kolumuz koptu. Hayır, patateslerimiz dağılıyor. Kutu kırıldı. Olamaz, patatesler dağılıyor. Hayır, patateslerim dağılıyor. Neyse dur, şuradan taklatarak gidebiliriz. Dur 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 dur. Koş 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 patates. Koş patates. Koş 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 patates. Koş patates ve koştuk. Güzel, tamamdır, güzel. Evet güzel, patatesimiz sapasağlam yoluna devam ediyor arkadaşlar ve hiçbir hasar almadı. Sadece kolları koptu yani, ondan da bir şey olmaz arkadaşlar. Önemli olan patatesin içi. Evet, kutusu gerçekten çok sağlamdır. Yani çalışanlarımız özellikle kutulayarak bunları gönderiyorlar. Yani SK'nın patates kızartmaları tam da size göre arkadaşlar. Evet. <laughs> Satın almayı unutmayın falan. Ama keşke öyle bir firmam olsaydı ya. Çok güzel reklam yaptım. Keşke patates kızartması firmam olsaydı. Vallahi bak, satış rekorları kırıldı ya. Benden güzel reklam yapan yok vallahi. <laughs> Neyse dur, şuradan gidelim. Hop. Evet arkadaşlar, patates kızartmalarımız ayrıca kayaların üstünden atlayabiliyor ve kodumuz kaya. Evet, şöyle gidelim bakalım ve şuradan aşağıya atlayalım. Hop, Allahu Ekber, puşu ve evet, işte bu. Tam gerçek bir patates kızartması gibi. Hadi bakalım. Ve evet, patates kızartması size para kazandırıyor arkadaşlar. Bu şekilde siz de patates kızartmalarımızla sınırsız altın sahibi olabilirsiniz arkadaşlar da. Yavru patates kızartması nerede lan? Öldü galiba. Evet, galiba yavru patatesimiz mefta oldu. <laughs> Neyse, biz hemen buradan altınlarımızı alalım bakalım. Patates kızartması gerçekten de kazandırıyor muymuş? Evet, bakıyoruz ve açıl susam açıl.
Ve evet, bir sürü altın geldi şu anda. Oh, ver altınlarımı, ver. Oh, çok iyi. İşte bu. Bir altın blok kazandık ve bakalım kaç altın kazanacağız. Ve arkadaşlar tamı tamına bakıyoruz. 227 altın kazanmışız da. Sen... Ne oldu az önce? Patates kızartması insana dönüştü ve öldü. Geri patates olacak. Yani tamam, geri patatese dönüştü, güzel. <laughs> Maskotumuz öldü az önce. <laughs> Neyse, hadi devam edelim. O zaman geçelim troll testine. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve şimdi patates kızartmalarının ölümcül yanını göreceksiniz. Evet, aynı zamanda patates kızartmalarımız %100 patatesten yapılma çıtır çıtır harpunlarımızla milleti trolleyebiliyoruz. Evet ve şimdi bu çıtır çıtır patatesten yapılmış harpunlarımızla SK patatesleriyle beraber milleti trolleyeceğiz. Hadi bakalım. Evet, her şeyimiz hazırsa evet, maskotumuz da geliyor. Maskotumuz da gelsin ve hızlı bir şekilde trollümüze başlayalım. Evet arkadaşlar, her şey hazır olduğuna göre hemen oyunu başlatıyorum ve hadi bakalım. İşte bu. Oh, bir dakika. Evet, kontrol sıkıntıları yaşadık biraz. Evet, şimdi takla atarak kurbanlarımızı bulacağız. Hemen direkt karşı. Aha, dur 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 dur, birisi sona gidiyor. Vallahi birisi sona gidiyor. Evet, patates kızartmamızı hazırlayalım şöyle. Hop. Evet, çıtır ve çıtır patates kızartmaları fırlatılmaya hazır. Gel buraya. Gel buraya. La, çocuğu öldürecekken çocuk öldü, dur. O zaman beyaz takıma gidiyoruz. Beyaz takıma. Evet, bir sonraki troll kurbanımız beyaz takım. Gel buraya beyaz takım. Merhaba beyaz takım. Patates kızartması ister misin? Bence istersin. Eğer istemezsen ölürsün çünkü. Evet, şimdi vuracağım onu. Hop, bir dakika. Vurdum. Ve evet, mükemmel bir patates kızartması atışıyla arkadaşlar çocuk izolasyonu kapattığı için vuramadım. <laughs> Durun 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 durun. O zaman kırmızı takıma. Kırmızı takıma mükemmel bir patates kızartması saldırısı yapacağım. Mükemmel bir patates kızartması. Merhaba bakon kafa. Evet, orada bir bakon var. Merhaba bakon. Sen de bizim SK'ya özel patates kızartmalarından ister misin? Bence istersin. Yoksa istemezsen seni harpunlarım. O yüzden patates kızartmalarından yiyeceksin. Seni zorla bizim yerimize götüreceğim ve patates kızartması yiyeceksin. Gel buraya. Evet, şu anda bakonu kaçırdım ve zorla kendisine patates yedireceğim arkadaşlar. Çünkü SK patatesleri eşsiz, mükemmel. Aynı zamanda kutumuz ters dönse bile patateslerimiz dökülmüyor. O kadar mükemmel. Tamam, neyse, şimdi bu çocuğu dünyadan aşağı atabiliriz. Yeter, çok patates yedi. Çok patates yedi. Şirket çökecek arkadaşlar. Patates kalmadı. Hepsini yedi. Atıyorum bu çocuğu. Düş lan aşağı. Düş aşağı. Düş. Düş. Kapatamıyorum. Harpunu kapatamıyorum. Lan harpunu kapatamıyorum. Düş lan. Allah, kapatamadım. Lan harpun kapanmıyor. Ha, kapattım. Evet, aşağıya düştü. Güzel. <laughs> Bu kurbanımız aşağıya düştüğüne göre artık bir patates kızartmamızı park edebiliriz bence. Evet, şöyle bir gidelim bakalım hangi takıma gitsek. Evet, son olarak <clears throat> şuradaki mavi takımın tepesine çakılacağım. Evet, patates saldırısı yapacağım ve arabalarının üstüne çakılacağım. Hop, patates saldırısı. Huda, huda.
Merhaba. Sen de patateslerimizden yemek ister misin araba? O arabanın içindeki kişi var. Hemen patateslerimizden yiyin yoksa ölürsünüz. O patatesler, evet yiyin. Yiyin işte böyle, evet patates, evet evet evet, hepsini yemelisiniz dostum. Patates kızartmaları işte bu, işte bu, hepsini yemelisiniz adamım. Yam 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 yam. <laughs> O zaman arkadaşlar bu patates kızartmamızın buradan sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir patates kızartması bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.